Seviyelerde Suriye meselesi valla canımızı çok yakıyor ama inşallah bu mesele de çözülür diye umut ediyoruz. Şimdi Vietnam Savaşı'ndan atılan bombanın ismini de öğrendik. Napalm bombası. Peki Vietnam Savaşı'nda atılan bu bombalar, yayınlanan görüntüler ve Amerikan askerlerinin çoğunun çok vahşi şekilde öldürülmesi. Arkadaşlar Vietnamlar da öyle böyle öldürmedi yani. Onlar da kendi vatanını savunacağım diye bayağı bir Amerikan askerleri çok feci şekilde can verdi. Bunun üzerine Amerikan kamuoyu dedi ki bizim ne işimiz var Vietnam'da? Hatta bu kamuoyunu yaratan adam yirmi bir yaşında askere gitmesi lazımken Vietnam Savaşı'na çağrılmasına rağmen gitmeyen ve iki bin on altıda ölen, eski ismi Cassius Clay olup da daha sonra Müslüman olduktan sonra ismini Muhammed Ali olarak değiştiren ünlü boksördü. Peki Muhammed Ali ne dedi? İşte o dediği benim sınav sorum olabilir. Not yazıyoruz. Muhammed Ali Vietnam Savaşı sırasında. Muhammed Ali Vietnam Savaşı sırasında. Muhammed Ali Vietnam Savaşı sırasında tırnak içine alıyoruz. Bana Viet Conglular, bu kuzey demektir. Viet Cong. King Kong vardı ya, oradaki Kong. Viet Conglular bir kötülük yapmadı ki. Bana Viet Conglular bir kötülük yapmadı ki. Ben onlarla neden savaşayım? Bana Viet Conglular yani Kuzeyliler bir kötülük yapmadı ki. Ben onlarla neden savaşayım diyerek askere gitmeyi reddetmiştir. Askere gitmeyi reddetmiştir. Tabi Muhammed Ali sembol olmuştur. Askere gitmeyince Muhammed Ali diğer milletin, yani oradaki Amerikan vatandaşları da gitmeyi reddetmiştir. Bunun üzerine Muhammed Ali halkı askerlik mesleğinden soğutmak ve bilmem gibi birçok sebepten dolayı boks lisansı iptal olmuştur. beş yıl hapis cezası yemiştir. Değerli arkadaşlarım, ancak kamuoyu baskısına dayanamayan Amerika daha sonra Muhammed Ali'yi çıkartacak. Tekrar boks lisansını iptal etmiştir. Onu geri verecek ve Muhammed Ali daha sonra başarıdan başarıya koşmaya devam edecek. Tabii Muhammed Ali bizim annelerimiz, babalarımız zamanında çok önemli bir kişidir. Çünkü hem Müslüman olması hem de geceleyin biliyorsun Amerikan saatiyle Türkiye saati uyuşmuyor. Türkiye'nin gündüzü Amerika'nın gecesi, Amerika'nın gecesi Türkiye'nin gündüzü oluyor. Arkadaşlar bizim anne babalarımız der ki saat gece üçte kalkardık, saatler kurulurmuş Türkiye'de. Muhammed Ali'nin maçı olacağı gün. Saatleri kurardık, kalkarlarmış, giyinirlermiş, televizyonu açarlarmış, ne olmuş? Birinci roundda bitermiş. Hadi yani otuz saniye, bir dakika, iki dakika yani. Kapatırlarmış, geri vurup kafayı yatarlarmış. Muhammed Ali'nin mesela babam derdi, hiçbir maçını kaçırmazdık biz derdik. Her maçı izlenirmiş arkadaşlarım. Türkiye'de Muhammed Ali'nin maçları. Belgeseli de var, filmi de var Muhammed diye, Muhammed Ali diye. Güzel bir adamdı, Allah rahmet eylesin. İnşallah e, tabii ismini, ismini dünya tarihine yazdıran önemli kişilerden biri. Bizde de tabii bu sene ünlü bir boksörümüz olan Sinan Şamil Sam vefat etmiştir, Allah rahmet eylesin. Boğaz'ın Boğası lakaplıdır kendisi değerli arkadaşlarım. O da vefat etmiştir biliyorsunuz bu sene. Sinan Şamil Sam dünya ünlü boksörümüzdür. Kendisiyle ben bizzat hani tanışmış E, olmam var. Çünkü kendisi Ankaragücü taraftarı olduğu için ben Ankaragücü maçlarına gittiğimde Sinan abiyle yıllarca yan yana maç izleyip muhabbet eden bir insan olarak e, Allah rahmet eylesin diyoruz. Çok üzülmüştük çünkü öldüğünde. Sinan Şamil Sam elbet bir, bir gün sınavda gelecektir ama kiminizin sınavına denk gelir onu bilemem. Efendim hocam? Aynen başkan. Boğaz'ın boğası. Boğaz'ın boğası. Sinan Şamil Sam. Peki bir başka olaydan daha bahsedelim. Biz bunu anlattıktan sonra bir farklı bir yere girelim. Bir kuruluş yazdıracağım size. Hatta iki kuruluş. Bir başlık diyoruz. OPEC diyoruz. OPEC. O P E C. Hani bize de var ya OPEC diye. O T yerine C yazıyoruz sadece. OPEC. Aç yanına parantez. Petrol İhraç Eden Ülkeler Teşkilatı. Petrol İhraç Eden Ülkeler Teşkilatı'nın adı kısaltması OPEC'tir. Merkezi Viyana'dır. Beş devlet tarafından kurulmuştur. Petrol İhraç Eden Ülkeler Teşkilatı. Hocam dikkat ediyoruz bu kurucularına. Evet, hatırlayan var mı petrol ihraç eden ülkeleri? Arap ülkeleri, evet, ama hangi Arap ülkeleriydi? Sayalım. Yazalım. Irak. Ama sadece Arap ülkeleri yoktur, daha farklı ülkeler de vardır. İran. Mesela İran bir Arap ülkesi değildir, bir Fars'tır. Irak, İran, Kuveyt. Kuveyt, Suudi Arabistan, Suudi Arabistan ve Venezuela. Ve Güney Amerika ülkesi Venezuela. Arkadaşlarım bu beş tane devletin bir araya kurduğu ve merkezi Viyana olan teşkilatın adı Petrol İhraç Eden Ülkeler Teşkilatı anlamına gelen OPEC'tir. Peki OPEC'in kurulma amacı nedir? Petrol fiyatlarını yukarıda tutmaktır. Yani petrol fiyatlarını belirlemektir. Hocam bu adamlar bin dokuz yüz yetmiş üçte petrolün varil fiyatını dört katına çıkarttılar. Yani Türkiye'de diyelim ki benzin beş lira, bir anda yirmi lira oluyor litresi. Tamam. Benzin beş lirayken ne oluyor? yirmi lira. Kim alabilir Allah'ını severseniz? Hiç kimse arabaya binemez hale gelir. Bakın bizim ülkemizde bin dokuz yüz yetmiş üçlerde çevrilen filmlere dikkat edelim. Kemal Sunal'ın filmine, Metin Asya, Metin Zeki, o filmlere baktığımız zaman hep şunu görüyoruz. Hep petrol konusu işleniyor. Petrol hep zam geldiği için petrolü olan petrol şirketleri de halka petrol dağıtmıyor. Çünkü devamlı radyodan petrole bir zam daha geldi, petrole bir zam daha geldi. Ya bu ülkede aman petrol, canım petrol diye şarkı var ya. Da ben sana ne anlatayım? Hatırla bakayım Metin Zeki'nin bir filminde petrol ne kadar? Ha, bahçeden petrol çıkıyordu, doğru mu? E millet petrol kuyruğundaydı eskiden. O yüzden petrol çok önemlidir. Çünkü varil fiyatı dört liraya, dört katına çıkartılmıştır değerli arkadaşlarım. Yani zam gelmesi tabii ki çok önemli bir şeydir. Bizde de zaten neredeyse beş liraya yaklaştı gene değerli arkadaşlarım petrol fiyatları.
Tabii bizim petrol fiyatları, halkımızın bakış açısı çok farklı. Bir tane benzinlikte petrol fiyatı tekrar artmış. Eleman röportaj yapıyor bir tane e, televizyon kanalı. Adama sordu ya diyor bu petrol artışları nasıl, fiyat artışları nasıl? Vallahi ben hiç fark etmiyor. Ben hep yirmi liralık alıyorum diyor. Vay anam vay, ülkenin petrole bakışına bak. Benim hiç fark etmiyor ya diyor. Hep yirmi liralık alıyorum ben diyor. <laughs> Allah! Oğlum fark etmez olur mu? Yani <laughs> meselemiz bu. Petrole bakış açımız da Türkiye'de bu. Değerli arkadaşlar, tabii biz bunları anlattıktan sonra OPEC'le ilgili bir şey daha söyleyeyim. Daha sonra biliyorsunuz İran ile Venezuela bir Arap ülkesi değildir. Bunun üzerine ne oldu biliyor musunuz? Bu Araplar akıllı ya. Dediler ki oğlum biz niye İran'la Venezuela'yı aldık la? Dediler tamam onların da petrolü var. Gelin dediler kendimiz Arap teşkilatını kuralım. Ve neyi kurdular biliyor musun? Petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Teşkilatı. Hocam bunun kısaltması O A P E C. Hani OPEC vardı ya, onun O ile P arasına A harfi geliyor. O A Arabik'in kısaltması. Arabik, Arap. O A P E C yani petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Teşkilatı. Ancak şunu unutma, dünyada petrol sadece Araplarda yoktur ha. Millette böyle yanılgı var. Petrol Nijerya'da da vardır. Petrol Mısır'da da vardır. Petrol Trablusgarp, Libya'da da vardır. Kaliteli vardır, kalitesiz vardır. Tamam ona kabulüm ama petrol sadece bir ülkede var ya da sadece Araplarda var diye lütfen düşünmeyelim diyorlar. Öyle bir şey yok. Tamam. Ham işlenmiş petrol, işlenmemiş petrol vardır. Birçok petrolün çeşidi var yani. Bunu bilelim.
İran'la şey Venezuela.
El İran'la Venezuela olmaz. Çünkü İran'la Venezuela Arap ülkesi değildir. Hocam şu an peki OPEC mi var, O A P E C mi var? Buyurun. Var. OPEC devam ediyor. O A P E C yok. Tabii OPEC var. O A P E C yoktur. Çünkü Araplar, ne dedim ben size, sadece petrol Arap'ta yok. Bunun üzerine millet Araplardan almadı da gitti başka ülkelerden alınca O A P E C günümüzde kalmamıştır. Bir teşkilat daha yazdırayım. İslam Konferansı Örgütü yazıyoruz. İKÖ. İslam Konferansı Örgütü neymiş? İKÖ. Değerli arkadaşlarım, İslam Konferansı Örgütü günümüzdeki ismi İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirildi. Yani İ İ T oldu. Aç ana parantez. İ İ T. İ E T T değil ha. İ İ T. İslam İşbirliği Teşkilatı. Hocalarım ben burada şuna bir dikkat ettireyim. Bu teşkilat bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, Kudüs bölgesine Rohat adı verilen bir adamın gidip Mescid-i Aksa'yı yakma teşebbüsü üzerine kırk sekiz ülkeli İslam dünyasını ayağa kalkıp oluşturduğu bir kuruluştur. İslam Konferansı Örgütü'nün iki bin on altı yılı toplantısı nerede yapılmıştır? İstanbul'da yapılmıştır. Doğru mu? Evet. Peki iki bin dokuzdan da hatta iki bin altıdan iki bin on dört on beş yıllarına kadar bu ülkenin genel sekreterliğini, İslam Konferansı Örgütü'nün genel sekreterliğini Ekmelettin İhsanoğlu yapmıştır. Tamam. Bunu da bilelim. İslam Konferansı Örgütü iki bin on altı toplantısı İstanbul'da gerçekleşmiştir. Bunu da bilelim.
Ekmeleddin İhsanoğlu hocam iki bin altılardan iki bin on üçlere kadar, iki bin beşten iki bin on üçe kadar ne yapmıştır? Genel sekreterliğini yapmış. Ancak çıkmaz arkadaşlar Ekmeleddin İhsanoğlu, ben beklemiyorum. Haberiniz olsun. Evet, çıkar. Tabii tarihte tarih sonuçta ama zannetmiyorum. Biraz siyasi olur. Ben zaten her zaman şu mantığım var. Yaşayan adam sorulmamalı. Tabii yaşayan adam sorulmamalı. Yani, aa bu sene de çok öleniniz var ha.
Evet ya.
Vallahi ölülerden bir sorunuz var, ben size söyleyeyim.
Falan
Vedat Türkali öldü. Tarihçilerin kutbu bizim babamız Halil İnalcık öldü. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok önemli bir o, o adam olmadan hiçbir tarihçi ben tarihçiyim diyemez. Hiç kimse ben tarihçiyim diyemez Halil İnalcık okumadan. Mümkün değil. Halil İnalcık. Yani yüz bir yaşına vefat etti Halil Bey. Ve gerçekten bir e, Vedat Türkali edebiyatçı.
Evet.
Yine ölülerden Muhammed Ali. Yine Sinan Şamil Sam. Akın arkadaşlar çok ölen var. Bu ölülerden ben bir tane soru bekliyorum. Bakalım kime denk gelecek.
Bence tarihçiye denk.
Evet. Bu arada Halil İnalcık'ın lakabını da bilin de sonra şey yapmayın. Tarihçilerin kutbu.
Kutbu.
Kutbu. Hı, tarihçilerin kutbu. Lakabıdır. Halil İnalcık. Evet hocam. Evet. Biz İslam Konferansı örgütüyle beraber bir örgüt daha yazdırayım hadi size. Asala diyorsunuz. Asala. Asala kısaltmadıdır.
İnalcık.
Gizli Ermeni Ordusu, Gizli Ermeni Kurtuluş Ordusu anlamına gelen bir açılımı vardır. Değerli arkadaşlarım, Asala, Ermenilerin kurmuş olduğu ve dört T planına göre hareket eden bir teşkilattır. Bir kere daha söyleyelim. dört T. Lütfen yazalım. Planları dört T'dir. Bir yazalım da ne olduğuna bakalım. Planları dört T'dir. Ne demek dört T? Evet. Hayırlısı olsun. Yazalım. Bu plana göre, bu plana göre sözde soykırım, sözde soykırım tüm dünyaya tanıtılacak. Sözde soykırım tüm dünyaya tanıtılacak. Tüm dünyaya tanıtılacak. Devam et cümleye. Türkiye'nin tanıması sağlanacak. Yani Türkiye diyecekmiş ki biz soykırım yaptık. Öyle diyeceklermiş. Türkiye'nin tanıması sağlanacak. Tanıması sağlanacak. Ayrıca Türkiye'den tazminat ve toprak alınacak. Türkiye'den tazminat ve toprak alınacak. Biz buna ne plan demişiz? Onlar ne demiş? dört T. Soykırımı tanıtma, Türkiye'nin tanımasını sağlama, tazminat ve toprak alma. Değerli arkadaşlarım, bu olayı gerçekleştirmek isteyen Ermenilerin kurmuş olduğu bu örgüt ilk eylemini Dünya Kiliseler Birliği'ne yapacak. Hristiyanlardan büyük tepki alınca da yönelecekler bize ve bizlerin özellikle yurt dışındaki yaşayan diplomatlarımızı şehit etmeye başlayacaklar. Ve bu diplomatlarımızdan en önemlisi ilk yaptıkları eylemlerden efendim Mehmet Bayder ve tabii ki Bahadır Demir'i şehit etmeleridir Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu olaylardan sonra Orly Havalimanı Fransa, Esenboğa Havalimanı Ankara gibi yerlerde iki tane de havalimanı patlatmışlardır Asala. Asala daha sonra değerli arkadaşlar Türkiye'nin kurmuş olduğu bir gizli illegal yapı sayesinde üyeleri tek tek e, bertaraf edilmiştir. Ama üyelerinden bertaraf edilmeyenler veya gizli kalanlar ise zamanla bin dokuz yüz seksenlerde kurulan P K K'ya katılmışlardır. Yani günümüzde P K K sadece öyle milletin düşündüğü gibi bir örgüt değil. Örgüt aslında bize göre Asala'nın devamıdır değerli arkadaşlarım P K K.
Şey, büyüklerimiz diyor ya, Ermeni bunlar.
Ermeni doğru. Ya kuruluşları Ermeni. Evet. Anlaştık mı? Biz bunları söyledikten sonra değerli arkadaşlar Asala'nın ne olduğunu öğrendik. Bir de E O K yazalım. E O K. Duyduk mu öyle bir şey? Küçük Mücahit filmini izlediniz mi? Sezercik. Hatırladınız mı o filmi?
Evet.
Kıbrıs'a koşuyordu yani oradan oraya oradan oraya. Haber veriyordu, bilmem ne yapıyordu. Arkadaşlar o filmi izlerseniz Kıbrıs Harekatı'nın ne demek olduğunu görürüz. Hocam E O K şöyle bir örgüttür. Ee, Kıbrıs'ı Rumlar tarafından kurulan bir örgüttür. Amacı Enos'u gerçekleştirmek. Şöyle yazalım. Rum gizli ordusudur. Rum gizli ordusudur. Amaçları amaçları Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaktır. Amaçları Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaktır. Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaktır. Devam et cümleye. Ne diyeceğiz başka? Bu amaçlarına ise Enosis denilmektedir. Enosis. Bu amaçlarına ise Enosis denilmektedir. Hatta size bir soru sorayım bakalım. Yunanlar İzmir ve Doğu Trakya çevresini alıp bizden oraya ilhak etmek istiyorlardı. Bir Dünya Savaşı sırasında, sonrasında. Buna ne diyorlardı? Megali İdea. Demek ki İzmir ve çevresini Yunanistan'a ilhak edilmesine Megali İdea, Kıbrıs'ın Yunanistan'a ilhak edilmesine ise ne isim verilmiş? Enosis adı verilmiş. Peki Türkiye Cumhuriyeti özellikle Kıbrıs meselesine müdahale olmuştur ileride biliyorsunuz. Ancak şunu da bilelim, bizim Kıbrıslı Türklerin de elleri boş durmamıştır. Onlar da Yunanlılar E O K saldırılarını önlemek için T M T ve Volkan adında teşkilat kuracaklardır. Not yazıyoruz.
Kıbrıslı Türkler. Kıbrıslı Türkler. Kıbrıslı Türkler E O K saldırılarını önleyebilmek amacıyla E O K saldırılarını önleyebilmek amacıyla önleyebilmek amacıyla T M T, kısaltarak bir yazalım, uzatacağız şimdi. T M T aç yanına parantez, Türk Mukavemet Teşkilatı. Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurmuşlardır. T M T, Türk Mukavemet Teşkilatı, parantezi kapat ve Volkan Teşkilatı'nı kurmuşlardır. Ve Volkan Teşkilatı'nı kurmuşlardır. T M T, Türk Mukavemet Teşkilatı ve Volkan Teşkilatlarını kurmuşlardır. Bunlar E O K'nın köylerimize saldırılarını önlemek amacıyla kurmuş olan iki tane örgütümüzdür. Kıbrıslı Türkler tarafından kurulan. Değerli arkadaşlarım, burada size anlatacağım bir başka olay ise yumuşama döneminde daldan dala atlıyoruz farkındaysanız. Uzay diyoruz. Evet, uzay. Evet, uzay diyeceğiz. Bazı aslında Soğuk Savaş dönemini ilgilendiriyor, bazıları yumuşama dönemi. Ben uzayın bir mantığını anlatayım. Lütfen bunları da artık bilelim. Arkadaşlar, uzaya çıkan ilk canlı kim? Uzaya çıkan ilk araç kim? Uzaya çıkan ilk uydu hangisi? Uzaya çıkan ilk insan, Ay'a çıkan ilk insan. Artık bunların şu beşini bileceğiz. Beşini bileceğiz. Evet, uzayla ilgili ben başlıyorum. Hemen alt alta bir yazalım. İlk araç, ilk araç, yanlış. Duyuyorum orada yanlış cevap veriyorsunuz. E, e, yanlış, hala yanlış cevap veriyorsunuz. Yanlış. Bak, demek ki bu bilgilerle sınava gitseniz gitti. İlk araç ayrı bir şey, ilk uydu ayrı bir şey. Lütfen burayı karıştırmayalım. İstanbullular. Evet, ilk araç yazdık. Aşağı in. İlk uydu. İlk uydu. İlk canlı. İlk canlı. İlk uzay yürüyüşü. İlk uzay yürüyüşü. Uzay yürüyüşü. Uzayda yürüyen. İlk uzaya çıkan, ayrı şeyler, aynı şeyler değil bunlar. İlk uzaya çıkan, Ay'a ilk çıkan. Ay'a ilk çıkan. Hadi hep beraber yapalım. Kadınları orada saymadım. Daha da var aslında. İlk çıkan kadın var. İlk çıkan A B D'li kadın astronot var. Onlara girmeyeceğim. Şu beşini bir bilelim de. Evet, buyurun. İlk aracımız hangisidir? Vostok bir. Vostok bir. Uzaya gönderilen ilk uzay aracının adı Vostok bir'dir. Rusya tarafından gönderilen. Uzaya gönderilen ilk uydunun adı Rusça'da da zaten uydu anlamına geliyor. Sputnik bir. Sputnik zaten Rusça'da uydu demek. Sputnik bir. Uzaya gönderilen ilk araç Vostok bir. Rusya.
Sputnik de Rusça. Rusça'da Sputnik diyorum ya zaten. Uydu. İkisi de uyduyu da kim göndermiş hocam? Efendim hocam? O daha sonra. Oraya girme. Evet, bir kere daha söyleyelim. İlk gönderilen uzaya araç Vostok bir. İlk gönderilen uydu Sputnik bir. İlk gönderilen canlı köpek Laika. Adı neymiş köpeğin? Laika. Arkadaşlar bunlar illa sınavda çıkacak diye bir şey yok. Artık genel kültürümüz gelişsin. Uzay, uzayda çok eksiyiz. Eskiden astronomi diye bir dersimiz vardı. O da kaldırıldı. Bu yüzden dolayı hiç kimse uzayı bilmiyoruz. Ya şu ülkede Milli Eğitim Bakanı olsam var birçok şey değiştireceğim bu ülkede. Samimi söylüyorum yani. Çok bilgisiz yetişiyoruz. Ben ona kızıyorum. Uzayla ilgili hiçbir bilgimiz yok ya. Bilim ve teknoloji diye hiçbir bilgimiz yok. Evet, astronomiden çok uzağız. Devam ediyoruz başka. Uzaya gönderilen e, ilk insandan başlayalım, sonra yürüyüşe geçeceğim. Uzaya gönderilen ilk insan Yuri Gagarin. Yuri Gagarin. Uzaya gönderilen ilk insan Yuri Gagarin. Gene bir Rus kozmonottur. Uzayda yürüyüş yapan Alexei Leonov. Alexei Leonov. Uzay yürüyüşü yapan adam. Alexei Leonov. Leonov. Bakın fark ettiniz mi? Hep Ruslar. Demek ki uzay yarışına gerçekten ilk başta öne geçen kimmiş? Rusya'ydı. Amerika uydu fırlatamıyordu biliyor musunuz? Ama sonradan Amerika bir öyle bir proje ortaya koyacak ki o günden sonra Amerika liderliği uzayda ele alacak. Şimdi sona gelelim. Hangisi hocam? Ay'a giden Neil Armstrong. Neil Armstrong. Uzaya giden, Ay'a giden ilk insan. Neil Armstrong. Evet, bunları da söyledikten sonra değerli arkadaşlar var aslında, bazıları var. Mesela uzaya giden ilk kadın Alexi, e, Alex diyorum. Valentina Tereshkova. Amerikalı Sally Ride gibi isimler de var. Onlara gerek yok. Ancak Amerika Birleşik Devletleri baktı ki uzay yarışlarında Rusya'nın gerisine düştü. Hemen ne yaptı? Bir NASA'yı kurdu. Ulusal Havacılık Uzay Dairesi NASA'yı kurdu. Ardından da ne yaptı biliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmişler seksenlerin başında ise uzay yarışları, yani uzay yarışları demeyeyim de onun bir ismi var değerli arkadaşlar. Yıldız Savaşları projesini ortaya attı ve Amerika uzayda liderliği ele geçirdi. Evet, şu uzayı bildik mi şimdi? Evet, soruyorum, başlıyoruz. Hazır mıyız? Herkesin ağzından çıksın kelimeler. Bak bunlar karıştırmamanız lazım sınavda. Uzaya giden ilk insan. Ay'a giden Neil Armstrong. Uzaya giden ilk canlı. Laika, köpek. Peki uzay yürüyüşü yapan Leonov. Çok güzel. Arkadaşlar araç ise Vostok bir. Uydu Sputnik bir. Çok güzel. Şimdi biz bunları söyledikten sonra arkadaşlarım yumuşama dönemiyle ilgili Türkiye ile ilgili bir not yazdıracağım. Not diyoruz. Bu dönemde Türkiye ile ilgili bir notumuz var. Değerli arkadaşlarım burada özellikle kazanmış olduğumuz bir tane ödül var ki bu ödül bizim için de prestij açısından da çok önemli. Yazalım. Yazalım. bin dokuz yüz altmış dört Berlin Film Festivali'nde bin dokuz yüz altmış dört Berlin Film Festivali'nde Metin Erksan'ın yönetmenliğinde Susuz Yaz. Metin Erksan'ın yönetmenliğinde Susuz Yaz filmi Metin Erksan Erksan'ın yönetmenliğindeki Susuz Yaz filmi Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı, Altın Ayı ödülünü almıştır. Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü almıştır. Altın Ayı ödülünü almıştır. Tamam. Kimmiş bu adam? Metin Erksan filmi Susuz Yaz. Bu arada bin dokuz yüz altmış üçte altmış dörtte bir başka gelişme ise dünya tarihinde ilktir. İlk defa bir canlı televizyon programı yayınlanıyor. Bu canlı televizyon programının yayınlandığı olay Tokyo Olimpiyatlarıdır. Tamam mı? Değerli arkadaşlarım, Japonya'da düzenlenen bu Tokyo Olimpiyatları canlı yayınlanan ilk televizyon programıdır. Not diyoruz. Dünyada ilk canlı televizyon programı. Bakın sakın çıkmaz falan zannetmeyin. Aynısının bir benzeri lisansa geldi. Şimdi anlatacağım o soruyu da. Evet. Dünyada yayınlanan ilk canlı televizyon programı Tokyo Olimpiyatları bin dokuz yüz altmış dört. Tokyo Olimpiyatları'dır. Güzel. Peki yumuşama dönemiyle alakalı değerli arkadaşlarım bunları bilmemiz şarttır. Bak bunları söyleyeyim. Özellikle uzay, şu uzayı bilmemiz lazım. Bir gün çat diye adam soracak. Sputnik'i sorabilir mesela. Uzaya gönderilen ilk uydunun adı nedir? Emin olun Vostok'la karıştıracak yüzlerce öğrencimiz var. Karıştırmayalım. Evet. Efendim hocam? Var hocam Göktürk. TürkSat. Ama yıllar sonra işte. Evet. Şimdi bir olay daha anlatıyorum size. bin dokuz yüz altmış dörtlerde bunu söyledik ama aslında Soğuk Savaş dönemini ilgilendiren ama yumuşama dönemi de bizde ortaya çıkan bir gelişme yazacağız. Not diyoruz. İlk defa Akdeniz oyunları. İlk defa Akdeniz oyunları bin dokuz yüz elli bir tarihinde, aslında bu Soğuk Savaş dönemini ilgilendiriyor. bin dokuz yüz elli bir tarihinde Mısır'ın İskenderiye kentinde düzenlenmiştir.
Mısır'ın İskenderiye kentinde düzenlenmiştir. Bir kere daha söyleyelim. bin dokuz yüz elli bir yılında Akdeniz Oyunları ilk defa Mısır'ın İskenderiye kentinde düzenlenmiştir. Değerli arkadaşlarım, Mısır'ın yani İskenderiye kentinde düzenlenen Ak- Akdeniz Oyunları Türkiye'de ev sahipliği yapmıştır. Şöyle yazalım. bin dokuz yüz yetmiş birde bin dokuz yüz yetmiş birde Türkiye'de İzmir ilk defa Türkiye'de İzmir ilk defa Akdeniz Oyunlarına ev sahipliği yapmıştır. altıncı Akdeniz Oyunları. Türkiye'de İzmir ilk defa Akdeniz Oyunlarına ev sahipliği yapmıştır. Bu kaçıncı Akdeniz Oyunlarıymış? altı. Ev sahipliği yapmıştır. Devam edelim. on yedinci Akdeniz Oyunları ise on yedi. Bilen var mı? on yedinci Akdeniz Oyunları ise iki bin on üçte Mersin'de yapılmıştır. Benim memlekette. Yunanistan yapamadı, Türkiye aldı. Türkiye'de Mersin'de yaptı bu oyunları. iki bin on üçte Mersin'de yapılmıştır. Evet, Akdeniz oyunlarını bilelim. Arkadaşlarım, Akdeniz oyunları ile ilgili e, milletin en çok yanlış bildiği noktayı söyleyeyim. Akdeniz oyunlarına ev sahipliği yapan ilk şehrimiz hangisidir diye sorarsa çoğu insan Mersin yapacak. Ama cevap ne? İzmir. Lütfen bunu bilelim. Oldu mu? Evet, bir ara verdim. Aradan sonra küreselleşen dünya ünitesi devam edeceğiz.